Spekülasyonlara çok açık, anormal bir görüşme olduğunu söylemiştik. Siyasetin normalleşme günlerinde pek de normal olmayan, hiç normal olmayan bir görüşme olduğunu, büyük spekülasyonlara yol verecek bir buluşma olduğunu aktarmıştık. Bugün itibariyle, esasen dünden itibaren başladı ya, bugün daha da hızlanarak Meral Akşener'in neyin peşinde olduğunu, tabii Erdoğan'ın da neyin peşinde olduğunu aynı zamanda sormaya başladı herkes. Asıl soru veya üzerinde yoğunlaşılan soru şu: yeni bir ittifak arayışının görüşmesi miydi? Dün de bunun üzerine yine spekülasyon yapmıştık biraz. Aynı akşam İYİ Parti'nin Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu Halk T V'de görüşmeden haberi olduğunu, öncesinde haberi olduğunu, ziyaretten sonra da yine Meral Hanım'ın nezaket göstererek kendisini aradığını söyledi. Ama o röportaja, o sorulara verdiği cevaplara baktığımızda Müsavat Bey'in bu görüşmeden hiç haz etmediği çok açık bir biçimde anlaşılıyordu. Gerçi Müsavat Bey'in konuşmasında kelimeleri dikkatli seçen bir siyasetçi görünüyor. Fotoğrafa bakarak değerlendirme yapıyoruz. Beyana bakmak lazım dedi ve bu spekülasyonları biraz reddetti. Fakat fotoğraftan başka da elde bir şey yok. Nitekim Meral Hanım bugün onca eleştiriye, hatta yine Mart iki bin yirmi üçte tırnak içinde yediği hakaretlere benzer şekilde linç ediliyor. Ağır hakaretlere maruz kalıyor. Yine ihanetle suçlanıyor. Zaten o zaman da ihanet içindeydi değerlendirmelerine maruz kalıyor. Ama hiçbir beyanda bulunmuyor. Dolayısıyla fotoğrafa bakmaktan başka yapacak bir şey yok ve fotoğrafın bize gösterdiği anormal bir görüşme. Bu görüşmeden sonra bugün bazı İYİ Partililerle temas ettik. Acaba bir ittifak arayışını mı başlatmış oluyor? İYİ Parti içinde Meral Hanım'ın kurucu genel başkan olarak hala kuvvetli bir nüfuzu var mı? Kaç vekil üzerinde nüfuzu var? Müsavat Bey'le bu meselelere bakışları paralel mi? Bu gibi soruların cevaplarını aradık. Ee, esasen konuştuğumuz vekillerden bir tanesi eski e, kurucu başkanla mevcut genel başkanın arasının o kadar da hoş olmadığını ifade etti bize. Kaç vekil üzerinde etkili olabilir sorusuna verdiği cevap en fazla on vekil diye sözünü etti. Şimdi bir sıkıntı olduğu anlaşılıyor yapı içinde. Bu görüşmenin bir rahatsızlık yarattığı esasen bazı açıklamalarla da sabit. İşte bu açıklamalardan bir tanesini Tolga Akalın yaptı. Malum Tolga Akalın Kongrede, Meral Akşener'in ayrılmasından sonraki kongrede adaylardan bir tanesiydi. Ve bugün Özlem Gürses'e yaptığı açıklamalarda ne demiş? Bir mahcubiyet oluştu. Erdoğan'la bizim eski kurucu genel başkanımız arasındaki bu görüşmede İYİ Partililerde bir mahcubiyet yarattı demiş. Akşener Erdoğan fotoğrafı bundan bir yıl önce başlayan sürecin aslında bugünkü hali diye konuşmuş, bir eleştiri. Ee, bundan iki ay sonra Sayın Cumhurbaşkanı yeni anayasa çağrısı yaptı diyor ve ben bu fotoğraf İYİ Parti Genel Başkanı olarak verilemesin diye genel başkan adayı oldum. Yoksa Sayın Akşener bu fotoğrafı genel başkan olarak verecekti diyor. Dolayısıyla genel başkana, eski genel başkana yönelik sert açıklamalar var. Müsavat Bey daha dikkatli konuştu. Görüşmeden önce kendisini Meral Akşener'in aradığını, haber verdiğini söyledi. Hatta nezaket, nezaket göstererek görüşmeden sonra da aradığını söyledi. Ama ne konuştukları hakkında kendisine ayrıntılı bilgi vermediğini de anlıyoruz. Bu soruya verdiği cevap, Türkiye'yi konuştuk demiş. Müsavat Bey'in verdiği bilgi böyle. Meral Hanım Tayyip Erdoğan'la Türkiye'yi konuştuk demekle yetinmiş, öyle anlıyoruz. Dediğim gibi Müsavat Bey'in açıklamalarından, konuşma tarzından, ee, bu görüşmeden, bu buluşmadan hiç de memnun kalmadığı anlaşılıyor. Daha ileri bir ifadede kullanmadı. Daha doğrusu şöyle şeyler de söyledi. Siyasetteki anormalleşmeyi konuşalım. Normalleşmeyi konuşmaktan öte. Bu sistem anormalleşmenin sebebidir. Ee, normalleşme aranacaksa önce problemler kalkmalı gibi bir ifade. Buradan ne anlıyoruz? İYİ Parti'nin, bugün görüştüğüm milletvekillerinin de havası o yöndeydi. İYİ Parti'nin yeni dönemde e, muhalefet yapmak üzere kendisini kurguladığı gibi bir hava doğuyor. Bu tabii mevcut sistem üzerinden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerinden yürütülecek bir muhalefet. Ama burada İYİ Partililer yönetiminden bahsediyorum. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile normalleşmeden sonra muhalefet alanının, Erdoğan'a, AK Parti'ye muhalefet alanının neredeyse bütünüyle kendi üzerlerine bir misyon olarak kaldığını da düşünüyor olabilirler. Bu yönde izahlar var, açıklamalar var, değerlendirmeler var. Yani bir muhalefet yapılacaksa ve muhalefetin kendilerini büyüteceğini düşünüyorlar, çok açık. Biz yapalım bunu. Bu muhalefet bizi büyütür. C H P işte yüzde otuz yediyi aldıktan sonra AK Parti tabanını da ürkütmemek duygusuyla çok da sert muhalefet yapmayabilir ve yapmayacaktır diye bir beklentileri var. Bu zeminde e, siyaset yapmak, bu zeminde sert muhalefet, hem de sert yapmak bu muhalefeti İYİ Parti'yi büyütecektir şeklinde bir değerlendirme var. Bu değerlendirme yapılmışken veya bu yönde konuşmalar, mesajlar verilirken kurucu genel başkanın kalkıp külliyeye, saraya gitmesi, orada Erdoğan'la bir resim vermesi elbette bir Sıkıntı bu vizyonu, bu hesapları, bu stratejiyi sıkıntıya sokan bir gelişme olarak ortaya çıktı. Ve görüşmeden önce haber verdi diyor ama Müsavat Bey belli ki görüşmeden hemen önce haber verilmiş. Yani planlamasından haberi olmamış. Dolayısıyla bu görüşme Meral Akşener'in bir şahsi inisiyatifiyle olduğu gibi görünüyor. Davetin, talebin kimden geldiğini de bilmiyoruz. Ee, AK Parti tarafından, Cumhurbaşkanlığından yapılan daha ileri bir açıklama da olmadı. Hakikaten siyasette hareketli günler yaşanıyor. Fotoğrafa bakarak değerlendirme yapmaktan öte bir şey de yapmak mümkün değil. Bu zeminde AK Parti'nin gerçekten bir arayış içinde olup olmadığı, M H P'yi devre dışı bırakacak, onu ne diyelim ikame edecek bir alternatif arayışının bir uzantısı olarak mı Meral Akşener sarayda, külliyede neyse bu görüntüyü verdi? Yoksa hakikaten bir belki aralarındaki bir iki kişisel meselenin bazı kişisel talepleri de olabiliyor siyasetçilerin birbirlerinden. O zeminde mi yapıldı? Bilmiyor, bilinmiyor ama görüştüğümüz siyasetçilerin bazıları eğer o zeminde yapılmış olsaydı böyle Cumhurbaşkanlığından, İletişim Başkanlığından apaçık kamuoyunun önünde böyle bir görüşmenin yapılacağı duyurulmazdı. Böyle olmazdı bu deniyor. Hatta telefonla bile görüşülebilirdi. Veya bir aracı üzerinden bu talep iletilebilirdi. Eğer bireysel bir talep bazen olabiliyor dediğim gibi. Olmuş olsaydı. Belli ki bu görüntünün verilmesi arzulandı. Hem Meral Akşener tarafından hem de e, Tayyip Erdoğan tarafından. Meral Hanım bugün yapılan eleştirilerden ki hakikaten çok ağır eleştiriler. Masadan kalktığı o Mart, geçen sene Mart ayında çok ağır, çok sert, hakaretamiz, hakaretamiz değil, bildiğiniz hakaretlere maruz kalmıştı. Bugün de benzer bir tabloyla karşı karşıya kaldı. Yani bu suçlamalara, bu hakaretlere cevap vermeyecek bir figür de değil. Dolayısıyla zannediyorum yakındır. Bugün, yarın, öbür gün Meral Hanım kendini tutamaz ve bir açıklama artık Twitter kanalıyla mı olur, bir kanala mı çıkar, yapacaktır, bir cevap verecektir diye düşünüyorum. Zira bu o kadar olağan dışı, o kadar normal olmayan bir temastı ki, özellikle de AK Parti'nin Kızılcahamam kampından sonra, AK Parti'nin <laughs> otuzlara düşmüş olmasından sonra girdiği arayışta öyle zamanlaması dikkat çekici bir görüşmeydi ki bu tablonun bir cevaplanması gerekiyor. Aksi halde linç edilmeye daha uzunca bir süre devam edecek gibi de görünüyor. Bakalım neler olacak.